Murda adıyla tanınan ünlü rapçi Önder Doğan, yeni doğan kızı Ayla'yı kaybettiğini duyurdu. İşte yürek yakan o açıklama. Instagram hesabından açıklama yapan ünlü rapçi, "Güzel kızım benim, sen artık bizim koruyucu meleğimsin. Sebebini ve anlamını bilmiyorum daha ama Allah'ımın demek ki sana ihtiyacı vardı ve seni yanına aldı. Üzgünüm kızım, çok üzgünüm. Kalbim ve ruhum ağlıyor her gün. Son nefesini yanımızda verdin. Huzur içinde gittin ve gidişinle benden de bir parça götürdün yanında. Nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hayat nasıl devam etmeli şimdi? Seni öptüm ve kokladım ama yetmedi kızım. Çok özlüyoruz seni. Kalbimdesin, aklımdasın, ruhumdasın. Sen benim dünya güzeli melek kızımsın. Annesinin ve babasının elması, ablasının koruyucu meleği. Seni çok özlüyoruz ve çoktan çok seviyoruz. Huzur içinde dinlen kızım" diye yazdı.